Manisa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün Her Şey Tohumla Başlar projesi kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nce temin edilen buğdayların dağıtımı Manisa'nın Demirci ilçesinde yapıldı. Proje kapsamında Demirci'deki doksan beş çiftçiye yirmi ton buğday tohumu verildi. Manisa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün Her Şey Tohumla Başlar projesi kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nce temin edilen buğdaylar çiftçilere dağıtıldı. Demirci İlçe Tarım Müdürlüğü'nce buğday üretiminin yoğun olduğu kırsal mahalleler belirlenerek dekar başına teslimleri Ziraat Odası Başkanlığı'nın yaş meyve alım merkezinde teslim edildi. Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, İlçe Tarım ve Orman Müdürü İslam Köse ve Ziraat Odası Başkanı Mehmet Karakaya'nın katılımıyla yirmi ton buğday doksan beş çiftçiye verildi. bin üç yüz dekar alanda buğday ekimi yapılacağını söyleyen Demirci İlçe Tarım ve Orman Müdürü İslam Köse yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzü hazırlamış olduğumuz Her Şey Tohumla Başlar projesi kapsamında atıl tarım arazilerinin değerlendirilmesi ve üreticilerimize teşvik amaçlı dağıtılacak buğday tohumlarımız gelmiş bulunmakta. E, bu proje kapsamında ilimize toplamda iki yüz yirmi beş ton e, buğday tohumu geldi. Bunun yirmi tonunu bugün ilçemize dağıtacağız. Toplamda yedi ilçemiz bu projeden faydalanıyor. Özellikle Bitkisel Üretim Genel Müdürümüz e, Mehmet Hasdemir'in e, gayretleri ve çabasıyla e, dağıtılan e, bu buğday tohumları üreticilerimizi e, bu anlamda teşvik edecek. Arazileri boş kalmayacak ve buğda, e, araziler buğdayla bulaşacak. E, İl Müdürümüz Metin Öztürk de e, sağ olsun bu projede ilçelere, e, özellikle e, kırsal ilçelere önem vererek e, bizi e, buğdaylara ulaşması konusunda desteklerini sağladı. Hem bakanlığımıza hem devletimize e, hem de sivil toplum kuruluşlarımıza e, herkese bu anlamda teşekkür ediyoruz. E, toplamda doksan beş çiftçimiz bin iki yüz elli dekar alanda buğdaylarını ekerek e, bu yıl üretime katkı sağlamış olacaklar.
Ziraat Odası Başkanı Mehmet Karakaya ise emeği geçenlere teşekkür etti.
Tabii bizim için bu çok mühim. Şöyle e, buna vesile olanlara hep ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk da hükümetin ekilmeyen arazi kalmasın anlayışıyla üreticiye hizmet etmeye devam ettiğini belirterek şu açıklamalarda bulundu.
İnsanlar bir araya geldiklerinde hep konuşurlar. Bu tarım arazilerinin niye boş kaldığı, bunların niye ekilip biçilemediği konusunda. Devletimiz de bu konuya el attı. Bu arazilerin boş kalmaması açısından çalışmak isteyen insanlara destek verme maksadıyla bu tür bir proje geliştirilmiş.
Ee, burada bu projede tohum teslimi yapılmakta. Yaşadığımız pandemi, salgın şartları tarımın önemini insanlığa çok daha fazla anlattı. Ee, bunu geçmiş yıllara göre daha iyi kavramış bulunmaktayız. Ee, burada devletimizin e, el atmasıyla artık boş duran tarım arazileri e, en azından tohum gideri açısından e, maliyetleri düşürmüş olacaklar ve daha çok toprak işlenmiş olacak. Ben e, bu projenin başarıyla neticelenmesini temenni ediyorum. Bu konuda devletle işbirliği yapan çiftçi kardeşlerimize de başarılar, bol, bol ve bereketli ürünler diliyorum.
Sevinçler Mahallesi'nden çiftçi Cafer Çalı ise şöyle konuştu.
elli senedir şey yapıyorum, tarım yapıyorum. Ama bu on iki dönüm yerim var. on iki dönüme iki yüz kilo tohumu kullanacağım. Devletimizden Allah razı olsun yani. Yoksa biz para verip de o paraları alamazdık bunu.